Olmuyor böyle sesle.
Aynen öyle abi. Bayağı
Sesin
Senin
gelen var.
yükseldi.
gündüz sesin çok iyi geliyordu.
Şu bölümü alalım beyler.
Sol alıyorum, sol
Bakın şu
Oraya girdi.
yok, sağ alalım, sağ sağ sağ.
turuncu turuncu. Sağ sağ.
Sağ büyüye girdim ben.
Tamam.
Daha büyük.
Şurada.
Sağ büyüye benle giren var.
Oğlum girişi nerede buranın?
Biz de girdik.
Hep beraber girelim. Giriyoruz. Karşıya bir kişi geldi. Ben fazla görmedim ama.
Bir içeri girelim de.
Evet.
Yavaş yavaş.
Aa, senden öğrendim.
Çekil.
Senden
<laughs>
AR AR ver.
öğrendim. Tamam.
Oy.
AR ver oyun.
Şuradalar ha beyler.
Neredeler?
Hala AR arıyorum.
Turuncu.
Adam açıkta. Şurada adam.
Geliyor da. Aa, burada. Bu ne lan? Korktum.
Sağa doğru gitti o.
Ben yabancı değil de.
İçeri girip sağa doğru gitti.
Sen kahve nerede kahve? Sen kahve nerede?
Geliyor ya.
Değil mi?
Kim vurdu lan beni?
M24 de vurdu bir de ha.
Nereden vurdu?
Tutabiliyor musunuz? Tamam.
Hiçbir fikrim yok.
Tuttum da ben niye tuttum burada? Nimerko.
Dışarıda mıydı?
Görmedim.
Bilmiyorum ki nereden yediğimi.
Karşıdan herhalde.
Karşıdan vurdu da.
Lan şu camdan yedin herhalde. Şu camdan yedin herhalde.
Abi yani sabaha kadar böyle bekleriz bir şey yapmayacaksak.
Ne yapacağız? Aha adam gelmiş. Oğlum
Bitir bitir. Bitir bitir. Don't finish finish.
Ha bu adamlar nerede?
Nasıl kör oluyor acaba?
Siz nerede çatışıyorsunuz ya?
Altta hemen altınızda abi.
Aşağıdan işte.
Biri altınızda bekliyor. Sol sol sol. Bitir abi. Güzel.
Gittiler mi?
Aynen.
Bomba.
Başkası da var.
Lan ne güzel uzatılmışım falan vardı ya. İki tane hızlı çekip.
Ben bir üste gireceğim.
Çok kompleks bir yermiş buraya. Çok stres oldum şu an.
gıcık bir yer.
Lan ses var. Hadi bakalım başlıyoruz Efe.
Tut.
Ya başkası vurdu çocuğu. Ben canını azalttım. Taylan'ım öldürdü.
Yanlış anlama da. Sana vurduysa.
Onu kim vurdu ya?
Abi sen geri dönmeye bak.
Sen bence hiç o vurdu vurma diye girme. Dediği gibi. Geri dönmüyor.
15 saniye.
Küçük bir.
Güzel ya. Bilmiyorum. 556 sen
Ben istiyorum ben. Gelir lazım olacak.
70 ben 6 yapalım.
Evet geliyorum gençler. Bir tane ceset ölü aldım oradan.
Aslında sen buraya gelmesen mi?
Nereye geleyim?
Harikasın ama sen buraya gelme. <laughs> Bizim alana gitmemiz lazım.
Gidelim.
Ben nereye insem ya? Şuraya inek mi Efe? Şuraya inelim.
Dur dur. Ya Meriha'nın çanta
Arabanın bagajına bayağı bir şey doldurun ya. O arabanın... Aha adam var burada. Allah kahretsin. Döndüm burayı saldım.
çağır.
Ki. Arabanın bagajını dolduralım.
Tabii efendim. La ben koşuyorum.
Fakirlik diz boyu.
Beyler.
Burada var mı biri?
Sen araba bulursa sen gel bizi al.
<laughs> Yokluk seviyorum değil mi?
Ben buraya geldim.
<laughs> Hızlı gidiyor ya alan.
Berile mi geçeyim? Ne yapayım ya?
Ben de öyle fark ediyorum.
Yok ya. 556 kullanıyorum bari.
Beyler bin bin direkt bin.
Bir dakika adam geldi. Kaç kişi lan bunlar?
Ete yer değiştirelim istiyorsan.
Yok sıkıntı yok abi.
Açıkta adam var lan. Oha.
Abi bu kampanda almamız lazım.
Buradan sıkıyor.
Gelin de buraya.
Gel lan buraya. Oha ne vurdular lan? Aha.
Markım çatı çatı çatı. Benim buraya girmeyin. Benim buraya girmeyin.
Oğlum kapıyı kapattım lan.
Çatıda mı adam nerede?
Evet.
İkinci kat ya da çatıda.
Vurduk vurduk.
Oynuyor muyuz?
Oyna oyna oyna.
İkinci kata molly attım.
Ombake.
Bomba var bekle.
Bum.
Kar 98'i var. Bekle. Ben geçeyim.
Molly bitsin, molly bitsin, molly bitsin.
DBS var bende. Çık abi.
Aa DBS var. Sal. Flash'ım yok. Tamam geri gel.
O ne lan? Tut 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 tut.
Dur abi tut.
Çıkın abi. DBS'im var. Ben gireyim. Çıkın abi.
O bir şarjör boşaltıp vuramayan kimdi abi?
Melih Yılmaz.
Başarılı valla.
Kimdi acaba? Araç geliyor. Araç geliyor yanımızdan.
Gelsin gelsin. Burak abinin sırtına geçecek o.
Yanınızdan geç.
Tepede, tepede yanımızdan geçiyor.
Beni ezmezsin değil mi yanlışlıkla?
Ya şunlar ya.
3 nak, 3 nak. 3 nak. Şey, Melih abiye satın. Bitti mi?
Hayır, önümde. Bitti.
Helal.
Helal be ya.
Bir an vuramayacağım sandım.
Yapıyorsun sporu abi.
İçerim canım.
Ay Beril'de ne sprey transfer attım. 3 kişi, 3'üne de. Tebrik etsenize bir şeyler de yani.
Abi onları düşüremeseydiniz vallahi çok şey olacaktım ha.
Ne olacak abi?
Olacaktım. Adamlar da düşmüyor.
Biraz 7.62 çekebilir misiniz bana ya?
Tabii efendim. Aa çatıda çatı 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 Nimerko.
Gördüm.
Bence sıkmayalım. Gelecekler. Ama sabit.
Araba var. Tank var yukarıda. Tank var. Mavide.
Diğeri de çatıya çıktı.
7-1.
İki nak.
Ben düştüm abi. Yeleğim yok ki, adam direkt düşürüyor anasını satayım.
Tamam tamam aldım ben aldım ben. Benim kilim geldi. Takıma bir kilim. Kilimi aldınız.
Ah.
Bayağı vurdum ya. Bayağı vurdum ya.
Benden de yedi sanki o çocuk ya.
Aynen.
E senden de yiyor. Nasıl düşmüyor abi bu herif?
Bilmiyorum.
Bir daha piklesene kanka. 7-1.
Basiko. Kim sıkıyor? Oranı nereye atıyorsun?
Bu MK tarafına sıktım ya. Bir tane nak vardı, onu çekeyim dedim de beceremedim.
Çatıda öl artık lan.
Yine vermedi.
Bizim oynamamız lazım.
Aşağıda. 7-1. Şurada.
Çok ağaç var abi ya.
Sağ oynamamız lazım. Sağ oynamamız lazım. Koş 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 koş.
Saldık bunu. Şu markları kaldıralım. Şu çizgide oynayabiliyor muyuz turuncuda?
Bakacağız.
Ebon'u hakkını.
Sağdan sıkan var ya.
Aynen aynen.
Evet evet. Safe'e girmemiz lazım.
Aha.
Melih Yılmaz yedi gene.
Nereden yedin?
Nerede abi?
Bileyim, gittiğimiz yönde.
Şurada şurada şurada.
Nate.
Mavi mavi.
Gördüm.
Soldan yedim ben abi.
Solda var. Solda var aynen.
Mel abi kit bırakayım mı sana?
Yo, var.
Peki.
Adam o 12 kit benim için almış.
Koşuyor. Oğlum o kadar vuruyorum. Aa vurdum lan.
Geldi.
Helal.
Geldi geldi geldi.
Vallahi vurdum. Niye geç geliyor bugün?
Geldi.
Pink var. Abi koş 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 koş. Dur sıkmayın, koşun abi. Pozisyon alalım.
Nereye ya?
Öne öne düşe. Safe'in içine.
Şeyde de 175'te de yeşilde
Abi burada oynarız bak.
Adam açıkta.
Oo çukur.
Adam.
Nerede?
Abi ben hayal mi görüyorum ya?
Nerede?
Şurada adam gördüm sanki ya.
Abi bana gelsenize, bana gelsenize abi. Tepedeler bak.
Bekle geldik.
Gördüler beni.
Gördüm seni.
Burada.
Bomba göndereyim mi oraya?
7-1. Ağaç dibinde, ağaç dibinde.
ben gördüm.
Ağacın dibine molotof at.
Adamı gördüm.
Yeşilde.
Gördüm. Oğlum.
Düştü o.
Öyle
Mıkılı var orada. O mıkılıyı almamız lazım. Arkadaşı mıkılı.
Evet abi. Turuncuda. Sol ne yapacak peki bu arada?
Adam önümde.
Abi bunu vurmam.
Tam önümde.
Geliyorum Meri abi. Geliyorum geliyorum bekle.
Şurada.
Tamam geliyorum abi. Neydim bu flash'ım yok ya.
Şimdi nerede bilmiyorum.
Orada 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 hala. Ağaçta değil de eğimde hemen.
Aynen. Ne olmuyor? Hadi be.
Abi niye koştum be abi?
Yapma.
Bana dönsün de sen vur diye koştum.
Mete tut, Mete tut.
Al al al.
Abi adam vurmasın sizi.
Birbirini yemiyor.
Kaya arkasında oynuyor hepsi ya.
Kayada. AWP
Ay.
AWP mi o?
AWP'ye M24 attım abi.
Markın mı? Markın mı nak?
Aynen abicim turuncu.
Bombanız yok mu oraya?
Reis.
Hem yok hem de yetişmez.
Koşuyor.
Nerede? Nerede?
Koştu turuncuya koştu.
Turuncuya.
Hadi.
Gitti Reze ya.
Ben acık sağa bakıyordum.
Ha şu kayada da var. Bizim mıkıl oraya mı gitti la yoksa? Ben şu sağdan bir açayım oraya.
Mıka onu niye arkalayamıyor abi? Bana bir onu söylesenize.
Aa birini gördüm bak. Gülümse çekiyorum.
Bir tane daha yedi benden ölür ha. Çok iyi. Alandayız. Tamam rahat oynayın. 4 vs 4 müyüz sizce?
Olabilir olmayabilir bilmiyorum.
Değiliz herhalde. Şura ne oldu?
Duruyor.
Şurada bence bir kişi var hala.
Var var bence abim.
Bir de o turuncuda var.
Orada naklayamadık.
Aa koşuyor koşuyor.
Adam okuttu ya. Bombamız yok mu ya oraya? Ay. Hadi.
Hadi be.
Meri abi beni bir ellesin abi. Tamam tamam, easy easy.
Sizi tutan adamları tutuyorum. Of, AWP beni gördü.
Aa, önümde adam var lan.
AWP'ye dikkat abi. Ne diyorsun? Teşekkürler.
O
Helal. 3 kaldı.
Bir orası kaldı.
2 abi ora. Üçüncü nerede acaba?
Gördüm.
Var.
AWP beni aldı. Of, üçü de orada. Üçü de şeyin arkasında.
Üçü de kayada mı?
Kayada. Üçü de kayanın arkasında.
Bunlar neyine sis yolu yapıyorlar ya?
Oynamak için şey yapıyor. Kaya çok büyük ya. Biraz sağ.
Abi siz niye oraya oynuyorsunuz ki?
Çocukta niye bomba yok ya? Ben çok iyi yer aldım ya.
Oy.
kayanın üstünde.
Phase 9 farkında mısınız?
Hop, koş koş koş. Yat.
Şu kayaya baksanıza ya.
Bakamıyor ya. Bitirecek şimdi Nimerko, dur.
Bir nak. Bir nak daha. Hepsini aldım be.
Adamsın be.
Çak be.
Yo yo, birini ben aldım abi.
Huu. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Lütfen aşağıdan videoyu beğenip yorum yapıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki video görüşmek üzere efendim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
The revolution will be live.